Evet, bugün 29 Haziran 2022 akşam. Bu bir deneme yayınıdır. Ben Süleyman Karasu. Sizlere bundan sonra bazı şairlerden ve benim kendi yazdığım şiirlerden paylaşımlar yapacağım. Bu paylaşımların amacı şiiri sevdirmek ve yüreğimizden gelen sevgiyi insanlara göstermek. Herkesin sevgiyle birbirine bakmasına yardım etmek. Evet, şimdi çok önceden yazdığım bir şiirimi okumak istiyorum. Şiirimin adı Yüreğine Sor. Bu şiir bir estetik sanat kitabında yayınlandı. Şimdi şiiri okuyorum. Yüreğine sor. Aşkın gururu var mı sevgilim? Sevginin sınırı var mı sevgilim? Ellerin dedi bağlamaz beni. Hep böyle ayrılık zor mu sevgilim? Senden ayrı düştüm gurbet ellerde. Gönlümü kaplamış gam da keder de. Tabip deva bulmaz böyle bir derde. Gel benim yaramı sen sar sevgilim. Allah kimseyi düşürmesin dara. Eylemesin böyle bahtını kara. Hasretin sığmaz dünya diyara. Beni yüreğine sen sor sevgilim. Hasretin sığmaz dünya diyarına. Beni yüreğine sen sor sevgilim.